Vajinal enfeksiyonlar kadınlarda akıntı, kaşıntı ve ağrıyla belirtilerini gösteren, vajinada meydana gelen iltihaplanmayı ve dokudaki bozulmayı ifade eden bir rahatsızlık. Bakteri, parazit veya virüs kaynaklı meydana gelen vajinit her yaş grubundaki kadınlarda görülebiliyor. Bu sağlık sorunu kadınların 1/3'ünün hayatlarının bir döneminde en az bir kez geçirdiği bir problem olarak karşımıza çıkabiliyor. Meddem Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Kadriye Karadağ Tanrıverdi, vajinitin nedenleri ve tedavisi hakkında bilgi verdi. Doktor Tanrıverdi, saydığı belirtileri gören kadınların mutlaka bir uzman hekime başvurmaları uyarısında bulundu.
Kadınlarda sık görülen vajinal enfeksiyonlar, yani vajinitten bahsetmek istiyorum. Vajinal enfeksiyonlar zararlı mikroorganizmaların kontrolsüz çoğalmasıyla oluşur. Normal akıntı şeffaf ve kokusuzdur. Fakat enfeksiyon olduğunda akıntı daha koyu kıvamlı, renkli, köpüklü ve kötü kokulu hale gelir. Kaşıntı da önemli bir bulgudur. En sık görülen vajinal akıntılar, vajinal enfeksiyonlar 3 şekildedir. Bunlardan birincisi bakteriyel vajinozis. Vajinanın doğal dengesinin bozulmasıyla ortaya çıkar. Gri, beyaz renkte özellikle cinsel ilişki ya da adet sırasında artan kötü kokulu balık kokusu tipiktir. Mantar enfeksiyonları halk arasında vajinal mantar olarak bilinir. En sık etken Candida albicans'tır. Peynirimsi, beyaz akıntı ve yoğun kaşıntı ile seyreder. İlişkide yanma ve acı hissi olabilir. Trikomonas enfeksiyonu da üçüncü en sık görülen enfeksiyondur. Bazen sessiz seyreder, bazen de sarı yeşil, köpüklü akıntıyla kendini gösterir. Kaşıntı ve idrar yaparken yanma da eşlik edebilir. Tedavide ağızdan ya da vajinal yoldan antibakteriyel veya antibiotik ilaçlar kullanılır. Trikomonas enfeksiyonlarında mutlaka eş tedavisi gerekir. Eş tedavisi yapılmazsa tedaviden sonuç alamayız. Sonuç olarak vajinal enfeksiyonlar yaygın ama tedavisi kolay rahatsızlıklardır. Ancak kendi kendinize ilaç kullanmamalı, mutlaka kadın doğum uzmanına başvurmalısınız. Doğru tanı ve uygun tedavi ile bu şikayetler kısa sürede kontrol altına alınır. Vajinal duşu kesinlikle yapmamalısınız.